30 tane eldiven var. 30 tane 5x'imiz var. Atmadık. Senden 2 tane aldık, 30 tane oldu.
Tamam, atarsan yenilirsin.
Tamam.
Kabul.
Diğerler 5x at.
Abi sizden ricam arkadaşlar. Bak bizi yenerse 3-0 olacak. En azından bir el yenelim. Diğer el yine beni yeniyorsa yensin. Vallahi lanet gelsin, vazgeçtim. Ya Allah bismillah. Eldiven yasak. Ben de atmıyorum, o da atmıyor. Görevde vallahi görevde sağlam tabi imkanımız varsa, eğer imkan varsa sağlam vurduk mu bunlar atmıyor arkadaşlar. Atmıyor. Dün iyi yendik bunu da işte da. Her günümüz dün gibi geçmez. Ama istersek dünden daha da iyi olabilir. Tıklayalım abi, sağlam tıklayalım. Burnumun üstüne abi, burnumun üstüne onar defa. Ya ben onunla aynı seviyeye düşmem arkadaşlar. Siz boş verin bunu ya. Boş verin bunu. Tabii canım. Liverpool'u alamadık ya. Alamadık. Vallahi Roma demin bir geldi ama o da müsait değildi herhalde, gitti ya. Abi onun yargıçları yine orada ya. Vallahi billahi o çiçekliler sıkıntılı. O çiçekliler sıkıntılı. Ama bakacağız, Allah büyük. Bay Yargı abim teşekkürler. Yine görev gelmeyecek herhalde ya. Yine görev gelmeyecek. Geldi. Geldi. Abi 3 katı. 3 katı. Ya Allah ya Bismillah. 3 katı geldi. 3 katı geldi. Bu Özbekistanlı arkadaşlar. Aynen oradaki herkes yüksek seviyeli, yapacak bir şey yok. Abi 46 tane gül. 46 gül, eldiven de yasak arkadaşlar. 46 gül, eldiven de yasak. Hele bakalım duruma. O niye kameranın içine giriyor bilmiyorum ki. Abi 3 katıdır arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. Ne yapacaksak şimdi abi, ne yapacaksak şimdi. Aslında hız görevinin son saniyesinde de sağlam bir şey tuttursak yine o da iyi olur. Ama ki şu an dediğim şeyi onlar da yapacak bize. Yani kim kime iyi saplarsa ya, vallahi billahi daha ne diyeyim ki. Serkan abi Allah razı olsun. Abi sizden ricam bir 10 kere de tıklayalım arkadaşlar. Bunlar atacak. Hız görevinin son saniyesinde atacaklar.
Atacaklar. Hız görevinin son saniyesinde atacak. Hadi be. Hadi be. Aslan gitti ona arkadaşlar. Aslan gitti. Aslan gitti ona. Ah be. Yok valla bugün sıkıntı ya. Suriye abi teşekkürler. Balina atan abimiz Allah razı olsun. Oğlum bunlar tıkıntılı ya. Vallahi billahi. Tıkıntılı değil de aslında biz biraz sağlam değiliz. Tek tıkıntılı da değil. Rüzgar abi teşekkürler. Evet evet onlar daha iyi sapladı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Daha da bitmedi ama. Bir dakikamız var. Belki bize son saniye 3 tane 45K'lık üniversite gelecek. Kim nereden bilebilir? Ben de dahil hiç kimse. Allah bilir. İnşallah yani. Ha valla. <laughs> Arkadaşlar son 10 saniye. Son 10. Yenildik ya. Aa bu Rüyayla tanışıyor mu? Çok iyi insan bu. <laughs> Bilmez miyim? Çok iyi.
Atan Roma hanı, Zeus hanı. Hesabı söyle lan. Ayağa durup kalkar mısın?
Roma ayakta demedik. Seni tebrik edeceğim ama.
Ayağa durup, bana bak. Ayağa durup bizi tebrik eder misin?
Demedik ki ayakta.
Kardeş.
Demedin ki.
Öten gece de demedik. Öten gece demedik.
İnsan zaten ayaktaydın.
Ben tebrik eyledim.
Tamam ben de seni tebrik edeceğim. Sen zaten ayakta yayın yapıyorsun.
Ben ona bakın, ona bakın dostlar. Kişilik olmağı lazımdı insanda. Biz öten gece demedik.
Tamam.
Ayakta kalkıp tebrik eyledik. Ayağa kalktı.
Tamam da canım benim. Sen zaten ayaktaydın.
Sen de ayağın var, iki ayağın var. Yerinden kalk, tebrik eyle kişi ol.
Tamam demedim.
Uduzmağı da kabul eyle. Öten gece ben tebrik eyledim seni.
Ulan uduzmamı.
Ayağa kalk.
Tamam uduzmamı kabul ediyorum. Ben sen yendin diyorum zaten.
Ayağa kalk. Erkeksen kardeş. Ayağa kalk.
Tamam.
Ben isterim ki sen ayağa kalkıp tebrik eylemeni isterim.
Ulan ayağa kalkmasam. Tamam da ben de sen.
Kalk. Beni öten gece demeden ben senin bir ağzına çıktı söze göre ayakta durup sen tebrik eyledim.
Ya senin ben.
Sıkmıyorum yerimde. Tebrik ederim.
Teşekkür kardeş.
Sen kazandın yeğenim.
Teşekkür.
Sen kazandın.
Teşekkür. Aferin. Aferin. Aferin benim kardeşim. Benim Furkan'ım. Aferin. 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 Yarın güçlü gel. Bugün çok öyleksen.
Ne demek? Ne demek yeğenim her zaman.
<laughs>
Bekle bir.
Aferin sana, aferin. Oh, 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 oh. Karşı var.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Şakalarıma kusma kardeş. Ben böyle yayın yaparım.
Yok yok hiç küsmüyorum yani çünkü niye küsmüyorum? Sen burada biraz sıkıntı olduğu için
Tamam kardeş, yarın gel. Beklerim seni. Bu saatte. Hı?
Gel dörtlü yapalım. Avezov selam aleyküm.
Selam aleyküm. Takip al, sen yayıncı mısın? Destekçi değil.
Ben mi yok? Hırsızım ben hırsız.
Al. Takip al. Senin bu böyle olan bu. <laughs> Al da ilk kez yaparız sonra.
Tamam abi.
Takip al.
Diyorum ki dörtlüye var mısın? Dörtlü PK.
Yani erkek erkeğe dörtlüye yok.
Dörtlüye varım var. Bir kardeşimi alacağım. Kardeşim
Al.
Ama ben erkek erkeğe dörtlüye yokum.
var. Yapalım mı?
Erkek erkeğe olmaz.
Al bakalım.
Alacağım şimdi büyük ile.
Erkek erkeğe dörtlü sıkıntı yaşarız ha.
Yok yok bir şey olmaz.
Bekle de ben sana bir kardeşimi getireceğim.
Al al bakalım bir de dörtlü.
Avezov sen nerelisin?
Oğlum gel.